Herkese merhabalar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Ben güzel ve yoğun bir gün geçiriyorum açıkçası. Gerek ofis işleri, gerek akademik anlamda yapacağımız planlamalar ve işler ve tabii ki video çekimleri ve bilgilendirmelerle birlikte güzel bir gün geçiriyorum. Artık ailenizin diyetisyeni geri geldi diye bir <laughs> küçük bir espriyle başlatacağım. Şimdi öncelikle çok merak edilen bir konuya değinmek istiyorum bugün sizlerle. İnsülin direnci. İnsülin direncinin bulunduğu bir danışanda, bir hastada nasıl beslenilmeli? Bu hasta neler yapmalı? Bu danışan özellikle takip açısından, beslenme takip açısından neler yapmalı? Öncelikle tabii ki bir diyetisyene, beslenme uzmanına gitmeniz çok önemlidir. Bizler zaten branş olarak dahiliye, yani iç hastalıkları uzmanı hekim arkadaşlarımız veya endokrinoloji veya metabolizma hastalıkları uzmanı hekim arkadaşlarımızla birlikte bu rutini yürütüyoruz. Kendileri belirli değerlendirmeler ve kan tahlilleri istedikten sonra elbette ki insülin direnci tanısını koydukları süreçten sonraki devamlılıkta bir diyetisyene yönlendiriyorlar beslenme planlamasının yapılması açısından. Peki nasıl beslenmeliyiz? Öncelikle insülin direncinde ana öğünler kadar ara öğünler çok önemlidir. 3 ana öğün planlamasıyla birlikte 3 ara öğün planlaması kan şekerinin düzensizliklerini, iniş çıkışlarını dengeleyecektir. Peki bir ara öğün örneği verecek olursak ne verebiliriz? Örneğin glisemik indeksi düşük besinler, bunlardan da kısa bir not olarak geçeceğim. Artı yoğurt veya süt grubundan bir besinin tüketilmesi, birlikte tüketilmesi, tek başına değil, kan şekerinin dengelenmesine ve ani iniş çıkışlarda kan şekeri dengesizliklerinin düzenlenmesinde etkili olacaktır. Bununla birlikte ikinci maddemiz beyaz un ve beyaz un içeren besinlerin hayatımızdan çıkarılması. 3 beyaz kuralı, işte tuz, şeker ve un diyoruz ama özellikle beyaz undan tüketilen veya nişastası yüksek olan besinlerin, nişasta oranı yüksek olan besinlerin tüketilmesi. Peki nedir bu besinler? Pirinç, patates, bununla birlikte havuç, bezelye, meyve grubundan muz, aynı zamanda glisemik indeksi yüksek kuru meyveler, yaz dönemi meyveleri, karpuz ve kavun, bununla birlikte üzüm, bu gibi besinlerin aşırı derecede tüketilmesi ve dediğim gibi bir rutinle alakalı olarak planlanmaması özellikle insülin direnci bulunan hastalarda zararlı olabilir. Bu takibin yapılması ve bu besinlerin porsiyonlarının diyetisyen tarafından düzenlenmesi açıkçası çok çok önemlidir diyebiliriz. Peki ekmek grubu besinler hakkında neler yapabiliriz? Özellikle ekmek grubunda tam buğday, çavdar ve kepekli ekmek, tabii ki demir eksikliği anemisi yoksa, Tüketilmesi, kan şekerinin dengelenmesinde ve özellikle bağırsak hareketlerinin düzenlenmesinde de elbette ki etkilidir. Unutmayalım, beyaz un içeren besinlerden kaçınıyoruz. Çorba grubunda ya da makarna veya pilav grubunda neler tercih edilebilir? Hamur içeren çorbalar dışındaki çorbalar, domates çorbaları, bununla birlikte unun konulmadığı sebze çorbaları çok daha hafif, çok daha düşük kalorili ve çok daha besleyici olacaktır. Peki makarna grubu, tam buğday makarna doğru porsiyonlarda tüketilmesi ve tabii ki protein içeren bir besinle, yoğurt, süt, ayran grubundan, kefir grubundan bir besinle tüketilmesi de aynı zamanda kan şekerinin olumsuz anlamda etkilenmemesini sağlayacaktır. Peki bu anlamda başka neler yapabiliriz? Su tüketimi her zamanki gibi çok önemlidir. Bunu söylemek istiyorum. Hem metabolizmanın hızlanmasında hem de kabızlık ve buna bağlı olarak gaz ve şişkinliklerin giderilmesinde de su tüketimi çok çok büyük yer tutacaktır. Unutmayalım ki beslenme ve diyet takibi her zaman diyetisyen tarafından yapılmalı. Doğru beslenme planlaması, programlaması kişiye özel olmalı. Bu anlamda lütfen bir beslenme ve diyet uzmanına, bizlere ulaşmayı ihmal etmeyin. Doğru ve güzel günlerde, sağlıklı günlerde umuyorum ki buluşacağız.